Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle bir daha buluşamayacağım.
İnsanlar!
Bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur.
Ashabım, muhakkak Rabbinize kavuşacaksınız.
O da sizi yaptıklarınızdan dolayı sorguya çekecektir.
Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönmeyiniz ve birbirinizin boynunu vurmayınız.
Birbirinizi haset etmeyiniz. Birbirinizi çekiştirmeyiniz. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayınız.
Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz!
Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara iletsin.
Olabilir ki burada bulunan kimse bunları daha iyi anlamış birisine ulaştırmış olur.
Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine ulaştırsın.
Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Allah böyle hükmetmiştir. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalib'in oğlu Abbas'ın faizidir.
Lakin ana paranız size aittir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Ashabım, dikkat ediniz. Cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır.
Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rabia'nın kan davasıdır.
Muhakkak ki şeytan şu toprağınızda kendisine tapınmaktan tamamen ümidini kesmiştir.
Fakat siz bunun dışında da ufak tefek işlerinizde ona uyarsanız bu da onu memnun edecektir.
Dininizi korumak için bunlardan da sakınınız.
Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim.
Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onların namusunu kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız.
Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır.
Sizin kadınlar üzerindeki hakkınız, yatağınızı hiç kimseye çiğnetmemeleri, hoşlanmadığınız kimseleri izniniz olmadıkça evlerinize almamalarıdır.
Eğer gelmesine müsaade etmediğiniz bir kimseyi evinize alırlarsa Allah size onları yataklarında yalnız bırakmanıza ve daha olmazsa hafifçe dövüp sakındırmanıza izin vermiştir.
Kadınların da sizin üzerinizdeki hakları meşru örf ve adete göre yiyecek ve giyeceklerini temin etmenizdir.
Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız.
O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir.
Müslüman Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştirler.
Müminler, sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz.
Bir Müslümana kardeşinin kanı da malı da helal olmaz.
Fakat malını gönül hoşluğu ile vermişse o başkadır.
Ey insanlar! Cenab-ı Hak her hak sahibine hakkını vermiştir. Her insanın mirastan hissesini ayırmıştır. Mirasçıya vasiyet etmeye lüzum yoktur.
Çocuk kimin döşeğinde doğmuşsa ona aittir. Zina eden kimse için mahrumiyet vardır.
Ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır.
Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah'tan korkmaktadır.
Azası kesik siyahi bir köle başınıza amir olarak tayin edilirse,
sizi Allah'ın kitabı ile idare ederse onu dinleyiniz ve itaat ediniz.
Baba oğlunun suçu üzerine, oğlu da babasının suçu üzerine suçlanamaz.
Dikkat ediniz, şu dört şeyi kesinlikle yapmayacaksınız. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız.
Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere öldürmeyeceksiniz.
Zina etmeyeceksiniz, hırsızlık yapmayacaksınız.
Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz? Sahabe-i kiram hep birden şöyle dediler.
Allah'ın elçiliğini ifa ettiniz, vazifenizi hakkıyla yerine getirdiniz. Bize vasiyet ve nasihatta bulundunuz diye şehadet ederiz ey Allah'ın Resulü.
Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz şehadet parmağını kaldırdı. Sonra da cemaatin üzerine çevirip indirdi ve şöyle buyurdu.
Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab!